Bir kullanımlık üç dakikalık yol için yüz kırk beş lira benden belediyenin trenine para aldılar. Yazıklar olsun. Haram olsun. Hakkımı helal etmiyorum. Bu kadar para alıyorsunuz. Bu durakların hali ne? Şuraya bak. Her yer dökülüyor. Burada ışık yok. Şuraya bak. Pislik içinde her yer. Bu parayı bizden alıyorsunuz. Nereye kullanıyorsunuz kardeşim bu parayı? Kaç milyon lira para verip Tarkan konseri yaptırıyorsunuz. Yol yapmıyorsunuz. Bıktım sizden ya. Ne biçim belediyecilik, ne biçim şehir burası ya? Buyur. Lambaların yarısı yanıyor, yarısı yanmıyor. Biri yanıp sönüyor. Şuraya bak şuraya. Rezilliğe bak. Kepazeliğin biri bin para. Belediye otobüslerin içi tavuk istifi gibi. Tıklım tıklım. Her bindiğimde bozuluyor. İzmir'e havaalanına geldim. Metroya bineceğim. Otobüs kartımı evde unutmuşum. Tek kullanımlık bilet alacağım. yüz kırk beş lira para verdim şuna. Bir kere basabiliyorsun. Bir durak gideceğim bak. üç dakika. Oradan da otobüse bineceğim. Bir daha orada bir tane daha almam gerekiyormuş. Niye böyle diyorum bilmem diyor. Ben mi bileceğim? Bu İzmir ne oldu böyle ben anlamadım ya. Terk edip gideceğim bu İzmir'i artık. Yeter yani. Metro bekliyoruz. on dakikadır metro yok. İzban yok. Türkiye'nin hiçbir yerinde böyle bir pahalılık yok. Ne doğru düzgün yol var ne bir şey var. Senede bir ya da iki defa biniyorum ben bu otobüslere. Hepsinde de bozuluyor Özdere yolunda. Ya freni bozuluyor ya motoru bozuluyor. Yollar desen Arap çukuru gibi. Şu yüz kırk beş lira haram zıkkım olsun. Böyle rezil bir şehir olamaz. Burada doğduğum güne de yaşadığım otuz yıla da yazıklar olsun. Keşke İzmir'de doğmasaydım, keşke İzmirli olmasaydım. Terk edip gideceğim burayı. İki dakika yağmur yağar, elektrik kesilir, internet kesilir. Her yer sinek basmış, rezil halde ortalık. Bir de benden otobüs biletine yüz kırk beş lira para alıyorsunuz ya. Havaalanının tren durağı burası. Yazıklar olsun. Ne yapıyorsunuz bu paraları alıp? Ha? Niye hizmet etmiyorsunuz? Bilet gişesinde de bir tane kadın var, bir şey soruyorum. Karşısındakine saygısı var, ne bir şeyi var. Türkiye'nin en geri kalmış şehri oldu çıktı İzmir ya. Utanıyorum ben İzmirli olmaktan ya artık. Trenin içine biniyorum, trenin içi ahır gibi kokuyor. Kümes gibi kokuyor. Kusacağım artık o kokudan yıllardır. Para almaya gelirken alıyorlar. Ya bir tane durak için yüz kırk beş lira nerede görülmüş ya? Dünyanın neresinde görülmüş? Bu nasıl bir zihniyet? Bu nasıl bir belediyecilik? Bu nasıl bir yönetim ya? Şuraya bak. on yedi dakika diyor tren için. on yedi dakika. yüz kırk beş lira almaya gelirken alıyorsunuz ama. Şuraya bak şuraya. İçine düşüp geberip gideceğiz burada. Raylara yuvarlanacağız. Kasvet bastı iki dakikada sinirden ya. Bunlar öyle bir zihniyet ki şikayet de etmezler bak. Bir de bana derler ki beğenmiyorsan köyüne git. Ulan köyün burası zaten, nereye gideyim?